Herkese selam sevgili dostlar. İlk defa TikTok'ta canlı yayın yapıyorum. TikTok tarihinde ilk defa canlı yayın yapıyorum. Yani TikTok, e, YouTube hesabım var. YouTube'da uzun zamandır canlı yayın yapıyorum. Yani uzun zaman, aylardır canlı yayın yapıyorum. Yani o zaman dilimi çoktan geçti. Bu TikTok'ta ilk defa canlı yayın yapıyorum ve arkadaşlar e, ben TikTok'ta nasıl e, artık beğeni yaparsanız sevinirim. Artık hediye gönderilme olayı falan var galiba. Onu da yaparsanız sevinirim. Yani heh, işte bu ya ilk defa olduğu için bilmiyorum. Ee, ama şimdi e, gelelim şeylere. Yani yorum, hediye, işte yıldız mıldız ne varsa gönderebilirsiniz. <laughs> Sevinirim sevgili dostlar. Şimdi arkadaşlar güncel siyaset üstüne konuşalım. Ee, yani arkadaşlar Türkiye, bakın ben üç tane üniversiteden geçmiş bir arkadaşınızım. Ee, iki bin yedide üniversiteye başladım. Kilis Yedi Aralık Üniversitesi. Ondan sonra Marmara Üniversitesi. Ondan sonra iki bin on beş iki bin on yedi arası Trakya Üniversitesi. Yani on senem üniversitede geçti ve şunu demeye çalışıyorum. Artık günde bir kitap okuduğum zamanlar oldu. Arkadaşlar artık bir akademisyen kadar var bende altyapı. Sadece bir doktora falan yapmadım kaldı. İnşallah bir gün o da nasip olur. Yani ben e, Türkiye'nin siyaseti hakkında arkadaşlar George Orwell'ın üç tane kitabını okudum. bin dokuz yüz seksen dört bir, e, Hayvan Çiftliği iki, Burma Günleri üç. Özellikle bin dokuz yüz seksen dört ve Hayvan Çiftliği kitapları günümüz Türkiye'si için gerçekten George Orwell yaşasaydı Erdoğan'a teşekkür ederdi. Çünkü e, şunu derdi: sen benim yazdığım Hayvan Çiftliği kitabını ve bin dokuz yüz seksen dört kitabını şu an Türkiye'de birebir yaşatıyorsun fiili olarak. Arkadaşlar Türkiye acınacak bir halde. Türkiye arkadaşlar bakın Clubhouse diye bir uygulama var. Orada da ben bugün arkadaşlar hala bir odada çıkıp devlet büyükleri diyorlar. Yok devlet diyorlar. Şunu diyorlar, bunu diyorlar. Kızılay Ahbap'a çadır satmış. Düşünün, Kızılay Ahbap'a çadır, çadır satmış depremin üçüncü ya da beşinci gününde. Ve düşünün arkadaşlar, insanlar, ya ben şaş-, odayı açan arkadaşa söyledim, şaşırmadım. Bunun alt...
Oo, Mustafa.
Önder sen misin? Yok. Bizim bir arkadaş.
Ee, Türkiye yok.
<laughs> No Türk, Bruder.
Ha?
No Türk.
Türkiye yok.
Ya arkadaşlar yani e,
Arnavut, Arnavut.
Arnavut, vallahi Arnavut güzel. Yani şu Türkiye'nin siyaseti ile ilgili konuşuyorum. Yani Türkiye'de bakın deprem oldu. Binlerce insan hayatını kaybetti. Kızılay diye bir kurum var. Çadırları satmış ya. Rezalete bakar mısınız? Ve ben
Verstehst du ihn?
Nein.
Was?
<laughs>
Ya Önder sen değil misin ya? Biz, bizim bir ark
Yok verstehen, ich verstehe dich nicht.
Ya dost, dostum politika politika politik
Ja.
Polit, ja, Polit, aber ich verstehe kein Wort.
politik. Ya burada politika George Orwell e, George Orwell e, zwei Bücher e,
Bro, I have a question.
Kristen Türkçe bilmiyor musunuz ya?
Audi or Mercedes?
Ulan ilk defa canlı yayın yapıyorum.
Ah, jetzt verstehe ich.
Bruderherz.
Einer schreibt, er redet über Erdbeben.
Politik Erdoğan, Erdoğan. E, politik Erdoğan,
Über wen, wen, wen?
Er redet.
Erdoğan, Erdoğan. Türkei ist Hitler, Neue Hitler. Türk Türkei ist
Er sagt
<laughs>
Hitler.
Erdogan und bei mir ist ein Erdogan reingekommen.
Erdoğan ist Diktator, viele Faschist Diktator, Neu Hitler.
Bruder, ich sag schon mal, ich halte mich da raus.
Erdogan, es geht um mich jetzt. Was hast du gemacht? Was
Ich habe nichts damit zu tun, TikTok.
Ya burada valla valla billahi Türkiye Türkei Mensch viele viele e, kötü ne demek? Falsch, falsch. Leben viele Leben Türkiye Türkiye Menschen viele e, kötü ne demekti unuttum ya. Falsch.
Mach Google-Übersetzer.
Richtig falsch. Falsch işte. Leben falsch. Geld kein Geld kein Geld kein.
Diktator.
Verstehen Sie? Geld, Geld. Money.
Ja.
Para yok. Türkei.
Para yok. Okay, dann Arbeit, Arbeit.
Para yok. Her şey pahalı. Hayat pahalı. iPhone e, iPhone vierzehn Pro Max e, sechzigtausend
Hört ihr mich, Jungs?
sechzigtausend
Welche?
sechzigtausend. Verstehen Sie?
sechzigtausend was? Was sechzigtausend?
Geld, Geld, Türkisch Lira.
Achso, türkische Lira.
Ja, iPhone vierzehn Pro Max.
So wenig?
Ja, viele, viele teuer Türkei. Viele teuer.
Oh mein Gott, Alter.
Vallahi oh my god çıldırmış çıldırmış. <laughs> Ya sen Türkçe biliyor doğru söylüyorsun.
Inflation, Bruder.
Türk biliyor,
He?
Inflation, Bruder.
äh, nein, nicht biliyor.
E, ya enfle ya siz dalga geçiyorsunuz.
Bilmiyorsun.
Äh,
Ya kardeş val bak bir şey söyleyeyim. Türkiye var ya zıvanadan
kardeş.
Türkiye var ya zıvanadan çıktı çıktı. Bak deprem oldu. Sen anlıyor beni.
Fühlt sich so an, als ob er mich, als ob er mich gerade
Verstehen Sie?
Ich verstehe kein Wort, Bruder, jetzt.
fertig macht.
Äh,
La harbiden Kürtçe Türkçe biliyor musunuz ya? Dalga geçmeyin.
Arnavut, Albanien.
Bro, Alban, Al Albania, Albania.
Albani Albani ist äh, weiß Türkisch aber. Äh, ein bisschen weiß.
Aber nicht alle. Ich nicht.
Arnavut Arnavut Enver Hoca.
Bruder, Albania for life.
Enver Hoca. Ya Arnavut e, e, weißt du Enver Hoca? Enver?
Wer?
Enver Enver.
Enver? Ich kenne einige Enver.
Arnavut Enver Arnavut diktatör.
Wie du
Arnavut Erdoğan.
war richtig, Alter, richtig. Die Frage ist,
Ja, Diktatör. Äh, fünfzig Jahre Arnavut äh, Diktatör, Diktatör.
lass die Zeit, Bruder, lass die Zeit.
Demin
Keiner hetzt sich.
Enver Hoca, schreib Google Enver Hoca.
Ich kann mir aber schon vorstellen, dass da Katastrophe ist gerade, ja.
Ja,
Ja, oh. Äh, Bruder, äh, wo, ne? Wo wohnst du?
zu Hause.
Was? Where are you from? Where are you from?
Austria.
Avusturya?
Ja.
Welche Stadt? Welche Stadt?
Äh, Wien.
Wien. Oh.
Ja, ja.
Äh,
<laughs> So aus. Ich küsse deine Augen.
Burada valla e, Türkay, Türkay zıvanadan çıktı Türkay. Ama ben das, das mein erste canlı yayın, canlı yayın ne demekti?
Mustafa, du bist der Beste, ja.
Mein erste aber du içine ettin sen.
Ja.
<laughs> Benim ilk canlı yayın bu.
Wer wer ist eigentlich der Host?
Was?
Äh, keine Ahnung.
Also nichts gegen ihn, aber
<laughs> Geh, geh raus, Bruder, ich komme gleich auch wieder rein.
okay.
Äh, lass, ich bin in zwei, drei Minuten wieder bei dir, ja? Geh einfach raus.
Ciao, ciao.
Okay.
Ciao ciao. Tschüss.
Ciao, Bruder, ciao, ciao.
Kapat, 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 kapat. Kapat sen de.
Jungs, Leute, ich komme auch gleich wieder äh, online, ja? Zwei Minuten.
Neyse devam edelim burada. Ya e, o arkadaş. Neyse arkadaşlar, yani Türkiye Türkiye zıvanadan çıktı. Türkiye gerçekten çok e, kötü bir, bir durumda. Hayat pahalı. Ya ben geçen Türkiye'de Türkiye'den bir yakınımla konuştum. E, etin kilosu iki yüz elli T L diyor. Hangi kuşbaşı falan. Kilosu ya iki yüz elli T L, inanılmaz bir şey. Yani Türkiye gerçekten zıvanadan çıktı. Türkiye hayat pahalı. Ey hukuku, bakın hukukun olmadığı bir ülkede mutlak sonuç ekonomik çöküntüdür. Yani hukuksuzluğun olmadığı, hukuk yok, demokrasi yok, ne bileyim kişi güvenliği yok. E insanlar terk ediyor Türkiye'yi. Yatırımcılar gelir mi oraya? Para kaçar, Türkiye'yi terk eder. Dolar e, kaçar. Dolayısıyla yani genç, gençlik e, hayalleri yıkıldı gitti. Gençliğin e, gençlik geleceğini tü- yurt dışında arıyor ve bir ülke ya e, Levent Gültekin gazeteci dedi ki Türkiye yıkılışa doğru gidiyor. Gerçekten bu sözü analiz ettiğiniz zaman doğru bir söz. Niye? Çünkü şöyle, bir ülkenin geleceği gençlerdir. E, gençler e, ne yapıyor? Türkiye'yi terk ediyor. Beyin göçü var. E, beyin göçü olduğu için e, Gelecek e, yani gelecek yok Türkiye'de işte Türkiye'nin geleceğini oluşturacak, Türkiye'yi kalkındıracak gençler Türkiye'yi terk ediyor. E peki ne oluyor sonra? E, Türkiye işte aptallara kalıyor işte. Beyinsizlere kalıyor işte. Hala deprem e, çadırlarını işte Kızılay şeye satıyor, Ahbap'a satıyor. Depremin üçüncü gününde ve on binlerce insan hayatını kaybetmişken, enkaz altındayken binlerce, yüz binlerce insan şeye ihtiyacı varken, depreme ihtiyacı, şey çadıra, deprem çadırlarına ihtiyacı varken böyle skandallar oluyor ve hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Çok acı verici bir durum. Gerçekten Türkiye gerçekten çok acınacak bir durumda. Türkiye yani bu dibin dibi işte, artık dibin dibi ne zaman gözükecek merak ediyorum. Ee, valla benim bu ilk e, canlı yayınım da böyle oldu. Bilmiyorum, belki silerim. Silmezsem şey yaparım. İndirip YouTube kanalıma yüklerim. Başka bir videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ee, görüşmek üzere. Ben nasıl bitireceğim onu bilmiyorum. Gerçek zamanlı. Evet. Nasıl kapatacağım ben bunu? Ha, şöyle.